Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ruhi Usta olarak bugünkü atölyemdeki konumuz Suzuki V-STROM arkadaşlar. V-STROM amortisör yağları ve keçeleri bakımı yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde amortisörümüzde yağ kaçaklarımız var. Belli bir yıl sonra amortisörler özelliğini kaybediyor arkadaşlar. İçindeki yağlar. Amortisör keçelerimiz şu şekilde orijinal keçeler değişecek. Bunun dışında yağ bakımı yapacağız arkadaşlar. Yağ, hava filtresi, bujiler değişecek. Normal kilometresi aralığı geldi arkadaşlar. Şöyle tanıtımını yapayım size. Motorumuz şu şekilde arkadaşlar. Gayet başarılı bir motorumuz. Şimdi kartel muhafazamız vardı. Şu şekilde söktük. Ön lastiğimizi söktük. Amortisörlerimizi söktük, hazırladık. Şimdi evet. Neyimiz geldi koyalım şuraya. Evet. Yağ filtremiz geldi. Hava filtremiz geldi. Orijinal bujileri geldi arkadaşlar. Yetkili servisimizde bunları gayet başarılı bir şekilde takıyoruz. Şu an tapamız şu şekilde alttan gevşettim ben arkadaşlar. Yani nasıl boşaldığını görmek isteyen arkadaşlar olur diye kendim çekiyorum videolarımı artık. Çünkü bu konuda da bayağı bir açığımız var. Şimdi evet, yağımız boşalıyor arkadaşlar. Yağ filtremizi şu şekilde yağ filtresi anahtarı var arkadaşlar. Yağ filtresi anahtarıyla söküyorum ben. Motorumuz dün akşam bakımı almıştım. Yağ dibine çöktü. Daha rahat iner. Şu şekilde. Şu şekilde akmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Ola ki yani yolda belde kendi atölyenizde vesairede böyle bir işleme koyulursanız alttan yağ tapasını açıyoruz. Yağ filtresini gevşetiyoruz. Haznedeki yağ yere aktıktan sonra filtreyi çıkaracağız arkadaşlar. Zincirimiz, dişlimiz gayet başarılı, bakımlı bir motorumuz. Abimiz buna kendi öz evladı gibi bakıyor. Çok temiz modeline göre. Suzuki'nin de çok başarılı motorlarından birisi arkadaşlar. V motor biliyorsunuz. İki tane bujimiz var. Orijinal. Her şeyi orijinal kullanıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle Suzuki yan sanayi parçayı kabul etmiyor. Taktığımız zaman da sıkıntı yaşarız arkadaşlar. Motorumuz bu şekilde. Atölye ortamında her 5 yılda bir amortisörlerin içindeki yağlar değişmesi gerekiyor arkadaşlar. Biz bu yağları Fork oil yağ kullanıyoruz ve yağ değişimi yaparken içinin teflonlarını, keplerini de temizliyoruz arkadaşlar. Gayet sağlıklı bir şekilde 5 yıl sıkıntı yaşamıyorsun. Belki daha fazla gider ama içindeki yağ özelliğini kaybettiği zaman yağlar keçelerden kaçırma yapıyor arkadaşlar. Veya belli bir çukurda veya sıcak ortamda, nemli ortamda kaldığından dolayı bunun içindeki yağ bir şekilde keçelerden kaçırıyor. Onun için de bunların kontrolleri gerekiyor arkadaşlar. Ha bu demek değildir ki illa 5 yılı beklemeye de gerek yok. Bazen bilemiyorsun, yeni motor 1000-1500 kilometrede yağ keçesi kaçırıyor arkadaşlar.
Yani bunu da neden, nasıl oluyor bilemiyoruz. Bizim tahminimiz ya iklim koşullarından kaynaklanıyor ya da yoldan, belden arkadaşlar. Evet, burada motorumuzun genel bakımlarını, ağır bakımlarını, her şeyini yapıyoruz. Aynı zamanda diğer 250 V-Strom'larımızda da gayet başarılı yeni modellerimiz. Bunlarda da servis garantisinden gereken işlemlerini yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi <clears throat> genelde ben motovlog videoları çekemiyorum. Atölye ortamı videoları çekiyorum. Çünkü hiç boş vaktim yok. Çırağım, kalfam, herhangi bir yardımcım yok. Yani şu kamerayı tutup da video çekecek biri bile yok yani o derece. Boşluklarda sigara içmiyoruz. Belli bir alışkanlığımız olmadığı için bu boşluklarda bu şekilde sizleri bilgilendirme amaçlı videolar çekiyorum arkadaşlar. Ha, önerileriniz olursa da o önerileriniz doğrultusunda da videolar çekeriz. Şimdi her marka, her model motora baktığım için arkadaşlar yarın ne geleceğini bilemiyoruz. İlginç arızalar, ilginç motorlar geldikçe bunların püf noktalarını, yapılması gereken işleri, yani basit de olsa size iletmeyi kendime bir görev biliyorum. Çünkü bilemiyorsun, yeri geliyor bir civata nasıl sökülür, insan şaşırıyor bazen. Yanlış işlem yapıp yalama edip başka yerleri bozabiliyor. O yönden. Şimdi yağımızın arkadaşlar belli bir süre bekleme süresi var. Kartelden aşağı inme süresi. Bu süre zarfında sabredeceğiz. Yağımız inerken biz motorumuzun diğer işlemlerini yapacağız. Bunlarda tam sentetik yağ kullanıyoruz arkadaşlar. Hani bunu reklam olarak kabul etmeyin. Çünkü biz hangi firma başarılı bir şey üretti onu deniyoruz ve bunları da sizlere sunuyoruz. Şimdi balata spreyimizle amortisörlerimiz temizlenecek. Fork oil yağları konacak. Bu amortisör bakımıyla, yağ keçeyle alakalı birkaç tane videom olduğundan dolayı arkadaşlar, yani bunun videosunu size maalesef çekemeyeceğim. Çünkü bu videoyu çekecek birisi yok. Artı bayağı bir videom var ama bu konularda takıldığınız bir konu olur, herhangi bir şey olur. Cep telefonum 24 saat açık. YouTube kanalımdan yorumlara da yazabilirsiniz. Oradan ben size gereken net, gerçek bilgileri veririm arkadaşlar. O konuda herhangi bir tereddütünüz olmasın. Hani usta bilgilerini saklıyor, püf noktalar çekmiyor falan diye düşünmeyin. Çünkü işimi yapamıyorum o zaman. Bir aksiyon kamerası aldım. Onu da tam kullanmayı çözemedim arkadaşlar. Bayağı bir videolarım var içinde. Onları aktarıp size bir şekilde derleyip toplayıp atacağım ama biraz yani her işin demek ki bir erbabı var. Biz nasıl mekanikte, motorda başarılıysak bu video çekme, bu videoları aktarıp döndürüp YouTube'a atma, bunlar da ayrı bir sanat arkadaşlar.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Arkadaşlarınıza, dostlarınıza da tavsiye edin ki bu bilgiler yayılsın ve herkes motorları sevsin arkadaşlar. Buradaki bizim asıl amacımız motoru sevdirmek arkadaşlar. Yani insanları motorundan soğutmamak, doğru bilgi verip düzgün motorlar almasını sağlamak ve kaliteli ve konforlu seyahat etmesini sağlamak. Şimdi Çin malı motor da yeri geliyor alan arkadaşlarımız var. Kızmıyoruz. Niye? Bilmiyor. Ne alacağımızı bilmiyoruz. Öyle tereddüt içinde kalıyoruz. Bunlarla ilgili de bir yön vermek gerekiyor. Biz de bu konuda sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. İyi günler. Teşekkürler.